Evet, selam arkadaşlar. Bugün Python'a giriş, e, yani internette araştırdım. E, e, böyle Python örneklerine baktım. Genelde şeyle başlıyor. Ortalama hesaplama. Ben de dedim ki yazılılarımın ortalamasını hesaplayabilirim karne gelmeden falan. E, okula girmeden. E, şimdi biz kaç yazılı oluyoruz mesela? dört yazılı. Buraya dört yazılı niye ortalamasını hesaplayan bir e, kod yazacağız. Şimdi ortalama nedir? Şöyle e, ortalama eşittir. Ne demek ortalama? Ortalama e, sayıların toplamının sayıların toplamının kaç tane sayı varsa ona bölünmesidir. Öyle değil mi? Şimdi biz de e, yazılı bir böyle bir değişken oluşturuyoruz. Buna değişken deniyor. Değişken tanımlıyoruz. Input. Input burada bize bir şey çıkarması. Buraya, <laughs> bu arada buraya bir yanlış yapmışım. Ardından burayı string olduğu için kes, e, tırnak işaretiyle şey yapıyoruz. Yazılı e, birinci pardon birinci yazılı tırnak ve boşluk tırnak işareti parantez kapat. Sonra arkadaşlar siz benim gibi uğraşmayın. Ben söyleyeyim. Sonra evet, yazılı iki, yazılı üç, pardon on üç ne? Ve dört. Sonra iki, üç ve dört. Tamam. Sonra bir değişken oluşturacağız. Bunların ortalamasını hesaplandı. Sonra buraya diyeceğiz ki print e, or, ortalama artı e, ortalama, sonra işte onun şeyini yazacağız. Ortalama diyeceğiz.
Pardon. Hı, tamam. Şöyle. Arkadaşlar burada bunu yapmıyoruz. Çünkü burada şey değer hesaplayacağız. Float değer hesaplayacağız. Float ne demek? Float ondalıklı sayıların gösterimi. Yazılı bir. Biz burada demiştik ya kaç tane sayı, e, pardon sayıların toplamını, yani sayıları burada toplayacağız. Yazılı birin ne olduğunu hesaplayacak. Sonra toplayacak. Sonra float yazılı iki. Şuradan anlayabilirsiniz. Burada mesela burası mavi oldu ya, demek ki yani aynı. Aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle aynı olmalı. üç e, artı float. Bir de arkadaşlar böyle fonksiyonlar, input, float, bunların e, böyle farklı renklerde olmasına dikkat edin. E, farklı renklerde değilse bu fonksiyonlar yanlış yazmışsınızdır. Ve yazılı dört mü? Evet. Şimdi burayı da kapatalım. Şimdi arkadaşlar Python dilinde, yani genelde yazılım dillerinde çarpma şu olur. Nerede o? Heh, bu. Yıldız. Şu değil arkadaşlar. Bu değil. Bu. Ya da atıyorum nokta değil. Ee, bölme işareti bu. Ondalıklı bölme bu. Pardon. Bu e, kalanını göstermeden e, şey kalansız bölmelerde oluyor. Bu e, kalanlı kalanını da virgülle hesaplıyor. Şimdi biz burada yazılı hesapladığımız için tam aynı sonucu bulmamız, bulmamız için şey yapacağız. Şimdi burada ne demiştik? Kaç tane sayı varsa bir, iki, üç, dört. dört tane sayı var ya arkadaşlar. Bunu dörde böleceğiz. Bölü dört inşallah doğru yaparım. Ee, neyse. <laughs> Şimdi print. Bakın arkadaşlar bu da fonksiyon olduğu için fark ettiyseniz bu şey oldu. Aynı zamanda arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. E, Python kodlamak istiyorsanız Thonny programını indirebilirsiniz. Bunu tercih etmemin çok bir sebebi yok. Yani e, Android, iOS, sonra bir şey daha vardı adını bilmiyorum. E, onların hepsinde yüklenilebiliyor. Ondan dolayı. Ya da mesela internette Google'dan bile Python kodu yazabilirsiniz. Ya da not defterini açarsınız arkadaşlar. Not defteri. Değil mi? Açın.
Tamam. Buraya dersiniz ki print. Burada tabi dediğiniz gibi olmaz. Merhaba. Pardon. Şurayı unuttuk. Şurayı kesme işareti. Sonra Ctrl S, save kontrol kısa yolu. E, print merhaba nokta py arkadaşlar, bunun uzun uzantısı. Kaydet dersiniz. Nereye kaydetti bilmiyorum. Sonra onu açarsınız. Orada karşınıza merhaba diye bir yazı çıkar. Yani bu kadar basit aslında. Yani uygulama bile yüklemenize gerek yok. Ama uygulama yüklerseniz daha iyi olur. Fonksiyonları falan yanlış yazmazsınız. <clears throat> Şuradan diyelim ki. Şimdi buraya yazdırmak istediğimiz şey ne? Ortalama iki nokta sayı. Yani ne ortalama neyse o. Yani buraya ne yazacağız? Lama. Arkadaşlar, bununla aynı değil fark ettiyseniz. Bunun sebebi de burada farklı bir şey yazacağız. Pardon. Ee, buraya süslü parantez. Süslü parantez nerede? Ha. L sıfır parantez ve nokta format ortalama. Bu kadar. Ups, ne diyor? Ha. Ha, şurayı kapatmayı unutmuşuz. Evet, yazılı bir. Şimdi bir tane çocuk Ali var. Ali gidiyor. Ee, kopya çekiyor. Sonra yüz alıyor. Sonra gidiyor. Hocası fark ediyor. Sonra çocuk yüz alamıyor. Yerini değiştiriyor hocası. Sonra bu çocuk yirmi alıyor. Sonra çalışıyor, çabalıyor. Ben alırım diyor. doksan alıyor. Sonra bu çocuk iyice toparlamaya başlıyor ve yüz alıyor. Bunun ortalaması ne oluyor? yetmiş yedi nokta beş. Şöyle bir şey yapabiliriz. If. Hadi arkadaşlar, ben şimdi bunu size anlatmayayım. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.